Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çıtı pıtı bebek yeleği, erkek süveteri, bebek takımları, kendinize yelekler yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü bu şekilde. Şimdi örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Bugün sizlere böyle üç tane falan örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz için üç ilmeğe ihtiyacımız var. Hem arası hem örneği için üç ilmek üç ilmek üzerinden oluşan bir model bu bakın. Harika, böyle tam bebek yeleklerine, erkek çocuk süveterlerine işte yakışan harika bir model. Şimdi örneğimize başlayalım hemen. Alt ucunu böyle bir sırada örelim lastik olarak, bazen soruluyor. Şimdi şöyle ben ilmeklerimi attım. İki düz bir ters olarak modelimin lastiğini örüyorum değerli izleyicilerim. Bak, kenar ilmeğimden sonra iki düz bir ters olarak lastiğe başlıyorum. Şöyle. Bu lastiği her yerde kullanabilirsiniz. Yeleklerinizde, işte ırkalarda, örgü işlerinin tamamında kullanabileceğiniz bir lastik örneği de bu. Sonra hemen ön yüzde modele başlayacağım zaten. Arka yüzde de iki ters bir düz olarak lastiği örüyorum. Yani lastiğiyle başlamak isteyen varsa, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi lastiğini gösterdim. Örneğe geçiyorum hemen. Bakın. Örneğimiz kenar ilmeğimden sonra yine aynı, bakın iki tane düz olan ilmeğimi ördüm. Sonrasında üçüncü ilmeğin arasından bir ilmek doladım, iki, içinden bir ilmek çıkardım, bıraktım. Yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Yine bu araşı olan yerde bakın kenarından bir ilmek doladım, iki, içinden bir. Yani dolaylı yollardan bir ilmekten üç ilmek çıkartmış oluyorum. Yine aynı bakın, önce yanından sonra bir ilmek doladım. Sonrasında içinden yine iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzündeyim örgümün. Yine iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu üç tane çıkartmış olduğum bir ilmekten onları da aynı anda topluyorum bakın. Yine iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine üçünü aynı anda bir alıyorum.
iki ters. Burası arka yüzü ve aynı anda kesiyorum. iki tane ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bu ikinci sırasıydı. Bakın biraz örgüm belli olmaya başladı. Şimdi e, ön yüzde üçüncü sırasındayım. Şimdi iki tane düz olan ilmeğimi önce araşa örüyorum. Bakın ön yüzde. Sonra ipimi böyle arka yüze aldım. Bu ilmeği örmeden iki tane araşa, bu ilmeği örmeden alıyorum. İki araşa, bu ilmeği örmeden. Yine iki araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın. Şimdi dördüncü sırası arka yüzündeyim. Şimdi arka yüzde iki ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra yine bu örmeden almış olduğum ilmeği örmeden alıyorum. İki düz örmeden alıyorum. İki düz örmeden aldım. İki düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzü beşinci sırasındayım. altı sıradan oluşan bir örnek bu. Şimdi bütün ilmeklerimi bakın tamamını düz örüyorum. Bu beşinci sırası ve ön yüzü. altı sıra arka yüzde örneğimiz bitmiş olacak. Tamamını düz örüyorum değerli izleyicilerim. Çok cici bici bir örgü. Bakın. Arka yüzünde tamamı ters. Ben böyle sıramı tamamlarken ikinci modelime geçmeden siz örneğimi yakından izleyin. Hemen ikinci örneğimizi de anlatalım ve bugünkü videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Bir örneğim bitti. altı sıra dedik. Bakın bir örneğimiz bitti şu an. İkinci modelimize başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında zaten belli olmaya başladı bakın. Burada üçüncü ilmeğimin kenarından bir doladım ve içinden bir ilmek bıraktım. Yine iki tane düz örüyorum. Yine aynı şekilde önce kenarından bir doladım ve içinden. Yine iki düz. Yine aynı bakın bir, iki, üç ve iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Bu şimdi örgümün birinci sırası. İkinci sırasındayım. Yine iki ilmeğimi ters ördüm. Sonrasında bu üç tane olan ilmeğimi yine bir ilmeğe dönüştürüyorum. İki ters, Ve üçünü aynı anda kesiyorum. İki ters, aynı anda kesiyorum. Düz örer gibi. İki ters. Şimdi örgümün ön yüzü üçüncü sırasındayım. Belli olmaya başladı modelim. Şimdi kenar ilmeğimden sonra buradaki düzleri önce ters örüyorum. Sonra bu ilmeği örmeden alıyorum. İki ters, kesmiş olduğum bu ilmeği örmeden. İki ters, örmeden alıyorum. İki ters. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Örgümün dördüncü sırası arka yüzündeyim. İki düz örüyorum ve örmeden alıyorum yine. İki düz, örmeden alıyorum. İki düz, örmeden alıyorum. Sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın. Şimdi bütün ilmeklerimi ön yüzde tamamını düz örüyorum. Arka yüzde bitiriyorum değerli izleyicilerim. Son sıram olacak. Bakın, bütün ilmeklerimi düz örüyorum ön yüzde. E şimdi arka yüze geldim. Arka yüzde de tamamını bakın ters örüyorum. Ön yüze geldiğiniz zaman modeli başlayacaksınız. O arada siz sizin için örmüş olduğum örneği görün. Ben de bugün sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Bakın pembeden de ayrı bir güzel durdu. Şöyle gri'nin üzerine koyalım. Tam böyle kız çocuklarına yakışan bir renk oldu. Harika bir rengi var. E, bu da e, zaten ideal bir renk. Her yaşa uygun. Yani sıfır yaşta diyelim doksan yaşına kadar uygun bir renk. Umarım e, örneğimiz anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.